Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere geçen hafta demişlerdi ki devasa Cadılar Bayramı güncellemesi gelecekti. Yani Cadılar Bayramı güncellemesinin ikinci parti gibi düşünebilirsiniz. Bugün bu videoda bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Ama güncellemeyi incelemeye geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bassanız artık başlayabiliriz. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde oyunun sayfasına gidelim. Şimdi görün bakın, her zamanki gibi Steal A Brainrot'un sayfasına girdik ve bakın burada güncelleme hakkındaki bütün notlar yazıyor. Güncellemenin adı abi Fright Rot diye bir şey. Yani korkutucu Brainrot gibi düşünebilirsiniz. Zaten bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı'nın ikinci kısmıydı. Hemen şöyle bu sayfaya gidelim. Şöyle geldiğimiz zaman bakın dediğim gibi güncellemenin ana olayı abi Cadılar Bayramı güncellemesi 2 gibi düşünebilirsiniz. Daha büyük bir güncelleme olacak ve yeni Brainrotlar vesaire vesaire bir sürü şey gelecek. Zaten burada da yazdığı gibi bakın oyuna yeni iki tane event gelmesi lazım. İki tane yeni event geliyor ve ekstra olarak da abi Spooky Lucky Block geliyor. Bildiğiniz üzere zaten bunu söylemişler. Oyunda bildiğiniz üzere bir sürü Lucky Block var. Admin Lucky Block var, Secret Lucky Block'lar var, normal Lucky Block'lar var, Los Admin Lucky Block'lar var vesaire vesaire bir sürü Lucky Block var. Ve abi yeni bir Lucky Block geliyor. Bu da abi Cadılar Bayramı özel Lucky Block. Gör bakın zaten şurada sağ altta görebiliyorsunuz bakın. Bu gördüğünüz bakın Cadılar Bayramı özel Lucky Block'un görseli yani burada görebiliyorsunuz. Oyuna bu eklenecek ve belirli bir şansla içinden yeni Cadılar Bayramı Brainrot'ları çıkacak. Ve bu çıkan Brainrot'lar da abi bir Spooky Base yapmamıza yardımcı olacak. Yani bunlar da bayağı bir önemli olacak. Şimdi abi bak geldik. İlk önce abi burada diyor ki Büyük Cadılar Bayramı güncellemesi. Yani zaten demiştim abi Cadılar Bayramı güncellemesinin daha büyük hali gelecek diye. Ve baya baya iyi şeyler geliyor bu güncellemede. Özellikle çok güçlü bir Brainrot geliyor. Tahminimce Dragon Cannelloni'den birazcık daha üst olacaktır ama 150 milyon gücünde ya da 200 milyon gücünde belki bir Secret vesaire gelebilir. Ve bu da Fuse'dan çıkacak abi. O yüzden hepiniz hazırlıklı olun derim. Şimdi görün bakın burada aşağıda yazıyor. Her saat abi Fright Rot eventleri olacak. Oyuna iki tane yeni event geliyor zaten, bak bunu da görebiliyorsunuz. Arkada bir tane mezarlık eventi var. Oyuna iki event geliyor. Biri abi şeker mi şaka mı eventi ve diğeri ise mezarlık eventi. Yani oyuna iki tane event eklenecek. Bunların hepsinin özelliği olacak. Hani nasıl mesela taco varsa, Nyan Cat varsa vesaire vesaire. Bu şeker mi şaka mı eventinin ve mezarlık eventinin kendi özel efektleri olacak. Yani oyuna iki tane yeni efektli event eklenecek anlamına geliyor bu. İlk abi dediğim gibi şeker mi şaka mı, şeker mi şaka mı'nın ne olacağını zaten biliyorsunuzdur abi. İnsanların evlerine gideceğiz, kapılarını çalacağız ve onların şeker isteyeceğiz. Büyük ihtimal şöyle olacaktır. Hani bildiğiniz üzere pinyata vardı ya, mesela pinyatayı kırıyorduk, belirli bir şansla brainrot çıkıyordu. Tahminimce abi şeker mi şaka mı yaparız ve %1 şansa falan yine böyle bir brainrot çıkar. Hani evi ziyarete gideriz, bize şanslı bir brainrot vesaire verirler diye düşünüyorum. Yani eventin olayı bu olur. Mezarlık eventi ise dümdüz bir event olur. Hani mesela ne vardı abi? Extinct eventi vardı. Böyle işte yerden iskeletler falan çıkıyordu. Büyük ihtimal öyle bir şey olur ya da aa bak Tung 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 Sahur gibi de olabilir. Mesela aa bir dakika oyun yapısı şey demişti. Tung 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 Sahur'u geri getireceğim demişti. Belki ölü Tung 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 Sahur gelebilir. Hani bildiğiniz üzere oyunda Tung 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 Sahur eventi vardı. Böyle etraftaki yere vuruyordu. Onun mesela mezarlıktan iskelet çıkan hali gibi bir şey olabilir bu. O yüzden öyle bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Bence böyle bir şey bayağı mantıklı olur. Bir de demişti ki Tung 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 Sahur'u geri getireceğim demişti. Yani bu da demektir ki aslında Tung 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 Sahur bu şekilde geri dönüyor olabilir. Böyle düşündüm ben. Sonra bak oyuna dediğim gibi yeni bir tane Spooky Lucky Block geliyor. Zaten bundan bahsetmiştik abi. Ve bu yeni Spooky Lucky Block'ta 8 tane yeni Brainrot olacak. Ve bu 8 tane yeni Brainrot'un asıl zor olayı bildiğiniz üzere oyuna bir tane Spooky Base ekleyeceklerdi. Ve abi eğer Spooky Base'i Yapmak istiyorsanız oyundaki 8 tane yeni bu Lucky Block'tan çıkacak Cadılar Bayramı Brainrot'larını toplamak zorunda olacaksınız. Yani Spooky Base yapmak anladığım kadarıyla bayağı bir zor olacak. Yani herkes yapamayacak diye düşünüyorum. Zaten dediğim gibi sağda fotoğraf var. Bu Lucky Block oyuna eklenecek ve admin büyük ihtimal bunu spawn edecek. Bunu spawn ettiğinde abi bunu açacaksınız ve içlerinden belli bir şansla Brainrot çıkacak. Yani 8 tane Brainrot böyle eklenecek. Ve abi aşağı indiğimizde çok güçlü bir şey var bak. Yeni bir tane Fuse Brainrot'u geliyor ve Headless Horseman. Headless Horseman'in zaten bilmeyeniniz yoktur abi. Bildiğiniz üzere Roblox'ta çok ünlü bir eşya. Hatta göstereyim. Şöyle görünün bakın, Headless Horseman bu bildiğiniz üzere abi sadece Cadılar Bayramı'nda geliyor ve bakın bu eşya nasıl oluyor abi? Eşyanın kafası yok. Yani Roblox'ta mesela çok sevilen bir şey bu. Böyle insanlar kafasız karakter yapmayı çok seviyor. Ve bu eşyanın değeri gör bakın 31 bin Robux. Yani gerçekten pahalı. Ve bunun aynısını büyük ihtimal bunun bir Brainrot halini yapacaklar. Bu yeni Brainrot oyuna eklenecek. Ve abi şöyle bir şey var. Bu Headless Horseman OP Secret diyor. Yani büyük ihtimal inanılmaz güçlü olacak. Nasıl inanılmaz güçlü olacak hemen şöyle bir oyunda anlatayım. Şimdi bildiğiniz üzere abi normalde Fuse'dan ne çıkabiliyordu en nadir? Spooky and Pumpkin çıkabiliyordu. Hatta bak şöyle göstereyim abi, bak bende normali de vardı. Şöyle bak Spooky and Pumpkin'in indekslerini göstereyim bak. Spooky and Pumpkin 80 milyon veriyordu ve oyunun en güçlü kaçıncı Brainrot'uydu? 6. Brainrot'u. Ve bu OP olacağına göre bana göre hani OP diyorlarsa tahminimce bak La Secret kombinasyonu kesin geçer. Çünkü bak Spooky and Pumpkin 80 milyondu. Büyük ihtimal abi bu yeni gelen pet'i çıkarmak için yani en az 50-60 milyonluk Brainrot koymanız lazım. Örneğin mesela bu tuvalet var ya, bu tuvaletten falan koymamız gerekecek. Yani inanılmaz nadir olacak ve inanılmaz güçlü olacaktır. Mesela diyelim bir tane efekt denk geldi ama bu pet direkt 1.2 milyarı falan görecek. Hani bildiğin OG'yi ortada döndürmek gibi düşünebilirsiniz ama çok düşük ihtimalle olacak. Ve biz de bu arada bu event olduğu zaman yani cumartesi akşam 10'da bildiğiniz üzere eventlerin saati yeniden akşam 10 oldu. Eskiden farklıydı. Şu anda hala akşam 10. Akşam 10'da abi yeniden canlı yayında olacağız. Bizim abi bir sürü fuse'umuz var. Burada hazır fuse'lar var ama bu fuse'ların içinden bu pet çıkar mı sanmıyorum. Çünkü bu fuse'un içinden neredeyse Spooky and Pumpkin zar zor çıkıyordu. Bak biz hatta gidip bayağı güçlü petler koyuyorduk. Bak neredeki peti koyuyorduk abi? Şurada bak indekste mesela Military bisikletçisi. Hani bayağı güçlü bir brainrot koyuyorduk. Oyunun en güçlü kaçıncı brainrot'u? Yani gerçi çok da güçlü değilmiş de. Tahminimce abi sizden böyle 60 milyonluk 40 milyonluk Garama Madung Dung, Ketupat Kepat, Tank Tank Keratak. Tahminimce bak bu tuvalet diye koymak en mantıklı olacak. Çünkü tuvaletlerin değeri son zamanlara bayağı bir düşmüştü. Ve tuvaleti indekste önde olduğu için abi düz tuvalet aramaya başlayın. Düz tuvaletleri indekse koyun abi. Düz tuvaletleri böyle indekslere full koyun. Çünkü 4 tane düz tuvalet koyduğunuz zaman büyük ihtimal yeni gelecek OP Secret'ı alma şansı olacak. Ve yeni gelecek OP Secret bak bana göre La Secret kombinasyon 125 milyon veriyor sahnede. Bunu geçer. Bu Burguran Fioro var. Bunu da geçer. Bu da 150 milyon veriyor. Ama Dragon Cannelloni'den daha güçlü olur mu onda emin değilim. Yani bildiğiniz üzere Dragon Cannelloni 200 milyon veriyor. Bana göre 200 milyondan fazla olmaz. Bak ne var abi, 125 milyon var. 150 var. Bu da tahminimce 175 milyon falan olur ama 175 milyon bile çok güçlü. Düşünseniz abi. Bir tane fuse yaptınız ve event vakti bunu açtınız. Üstüne ne efekti gelsin mesela? Taco efekti geldi. Taco efekti bile 3 katına çıkarıyor ve 600 milyonluk pet oluyor. Bak taco gelmesin. Ya da ne gelsin abi? Yin Yang'lı çıksın direkt. Yin Yang'lı geldiği an bu petin gücü direkt 1 milyar oluyor. Yani inanılmaz inanılmaz güçlü. Hatta 1,5 milyar oluyor neredeyse. O yüzden abi bu OP Secret'ı yapmaya çalışın elinizden gelince. Hani bizde bir sürü fuse var ama biz bu fuse'ları güncellemeden önce basmıştık. Yani şu anda şansları bilmiyoruz. Ve bence abi şöyle diyeyim.
Böyle 20 milyonluk petler var ya, işte Los Mobilis topluyorduk mesela biz. Los Mobilis'leri koyuyorduk. Büyük ihtimal bu Los Mobilis'leri koyduğunuz zaman bunlar çıkmayacaktır. Çünkü çok daha güçlü petler istiyor. Biz mesela Mietitleri Bisikletleri koyuyorduk. Onda bile Spooky and Pumpkin zar zor çıkıyordu. Ve bu Brainrot çok nadir olacak. Çünkü bir hafta duracak ve bir daha gelmeyecek. O yüzden bu Brainrot harbiden çok nadir olacak. Bunu almaya çalışın elinizden geldiğince. Ama dediğim gibi çok güçlü Brainrotlar koymak zorundasınız. Yani Eviledon'dur. Ne anlatayım? Tik tak tak sor. Bak burada en mantıklısı Eviledon. Tahminimce en ucuzu yani. Fuse'a koyulabilecek en uygunu Eviledon'dur diye düşünüyorum. Eviledon almaya çalışın ve Eviledon'u Fuse'a koymaya çalışın. Ama büyük ihtimal şansı çok düşük olacaktır. Yani %4 şanstan çıkacaktır. %4, %3 şans. Bir de üstüne Fuse şansı basıldığı an basmanız gerekiyor. Bildiğiniz üzere event'te Fuse şansı basılıyor. Bu Brainrot'u almak istiyorsanız abi event'te bekleyin. Böyle 4 tane Eviledon vesaire hazırlayın ve bu yeni secret'ı çıkarmak için abi Fuse şansı geldi an Fuse'a basın hani, çünkü diğer türlü geleceğini hiç sanmıyorum. Hatta imkansız bile diyebilirim. Çok çok güçlü bir Brainrot olacak çünkü. Saniyede 175 milyon veren bir Brainrot'u öyle herkese bedavaya kolay bir şekilde vermezler. O yüzden bu Brainrot'u çıkarmak bayağı bir zor olacak. Ve bildiğiniz üzere bak oyunda ne vardır? La Supreme kombinasyon vardır. La Supreme kombinasyon bak nerede abi? Aha da bak şurada bak. Bu Brainrot mesela çok nadir. Hani değer olarak bayağı bir nadir. Doğru hatırlıyorsam Garama Madung'dan vesaire daha değerli bu. Çünkü bu Brainrot eskiydi. Yani eski Fuse'da vardı. Ve bu 175 milyonluk Brainrot'a da dünyada çok az kişi sahip olacak. Hani tahminimce şöyle diyeyim. Oyunda bana göre 5000 kişi zar zor bu Brainrot'a sahip olur. Hatta OG'den daha nadir olmaz büyük ihtimal ama Dragon Cannelloni'den bence eminim daha nadir olabilir. O yüzden abi gücü belki 250 milyon bile olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama yani benim tahminimi sorarsanız 175 milyon gücü olur bence. Dragon Cannelloni kadar güçlü olmaz. Şansları da nasıl olur? Dediğim gibi bak Eviledon vesaire koymanız gerekir. Bu Mietiteri Bisikletere koyulunca ben çıkacağını sanmıyorum. Çünkü Mietiteri Bisikletere koyduğunuz zaman abi Spooky and Pumpkin zar zor gözüküyor. Belki Fuse şansı geldiğinde gözükebilir bu arada. 4 tane Mietiteri Bisikletere koyarsın mesela. Fuse şansı geldiğinde ortaya çıkabilir. Yani denemek size kalmış dediğim gibi. Biz de zaten canlı yayında deneyeceğiz. Cumartesi günü akşam 10'da yine canlı yayında olacağız. Event'te bildiğiniz üzere cumartesi akşam 10'da olacak. Oradan hem canlı yayında video çekeceğim. O videoyu erkenden izleyebilirsiniz. Orada yapacağımız fuse'lardan çıkaracaklarımızı izleyebilirsiniz. Çünkü hani hedefimiz 20-30 tane fuse yapma ve bakalım neler çıkacak. Bir tane Spooky and Pumpkin çıksa bile bize yeter ama ben en iyi peti çıkarmak istiyorum ama dediğim gibi çok zor. Belki bir iki tane deneriz. Hani spagetti tuvaleti vesaire koyarım bir iki tane ama daha fazla yapacağımı sanmıyorum çünkü çok zor çıkarması. Dediğim gibi belki fuse şansıyla bu Mietitleri Bisikleteri'yi koyduğunuz zaman çıkabilir. Şu anda şansları bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ama tahminimce çok güçlü olacaktır bu Brainrot. Çünkü bildiğiniz üzere Spooky and Pumpkin bile saniyede 80 milyon veriyorken bunlar yanına bir de OP Secret yazmış. OP Secret diyorsa büyük ihtimal abi gücü hani 175 milyon kesin vardır diye düşünüyorum. O yüzden abi bu Brainrot'u almak istiyorsanız dediğim gibi şu anda en nadir Brainrot'ları toplamaya başlayın. Benim tahminim abi belki Mietitleri Bisikletere koyduğunuzda gözükebilir bu arada ama şans çok düşük olur. Yani %3 falan ve %3 şanstan çıkarmak çok zor. Hani biz mesela toplamda şu ana kadar 40-50 tane fuse yapmışızdır ve %4 şanstan abi Spooky and Pumpkin'i sadece bir kere çıkarabildik, öyle düşünün yani. Bence dediğim gibi yani eğer oyunun en iyi petini almak istiyorsanız risk alabilirsiniz. Çünkü ortada döndürdüğünüz an hani üstüne 3 tane efekt bile denk gelse gücü büyük ihtimal 2 milyar, 3 milyar, hatta belki 5 efekt vesaire gelse 4 milyarı bile görecektir. O yüzden çok değerli bir Brainrot ve dediğim gibi bu event için hazırlıklı olun. Üstüne üstlük bu event sadece bir hafta duracak.
Bir daha bir şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere oyundan Yin Yang kalkıyor. Yani bir gün sonra Yin Yang gidiyor. Yin Yang oyundan kalkacak ve Yin Yang yerine abi ne gelecek hemen onu da bir göstereyim. Şöyle görün bakın, her saatte Fright Road eventleri olacak diyor. Yani aslında Yin Yang oyundan kalkınca galiba yerine bir şey gelmeyecek. Benim anladığım o çünkü. Yani Yin Yang oyundan kalkınca aslında oyuna bir efekt gelmeyecek. Yin Yang'ı aslında oyunda son kez görmüş olacağız. Burada da baktığımızda buraya sadece efektler demişler. Yani yeni Brainrot türü yok. Yani yeni Brainrot türü derken örneğin mesela Candy'dir, Lava'dır. Onlarda mesela mutasyon oluyordu. Ama bu mutasyon değil, bu efekt. Yani oyundan mutasyonlar kalkacak. Mutasyonlardan sadece çıkarabileceğiniz gold olacak. Yani mutasyonlardan sadece çıkarabileceğiniz abi adminin bastığı mutasyonlar olacak. Örneğin mesela lavadır vesaire. Artık Yin Yang bulamayacaksınız. O yüzden abi Yin Yang indeksini de yapmak istiyorsanız bu sizin son gününüz, yani son şansınız. Ben de zaten bu Yin Yang indeksini yapmaya çalışmadım. Çünkü çok da önemli değil bence. Önemli olan abi eskilerdi. Candy ile lavaydı. Onlar çok nadirdi. Yin Yang o kadar nadir olmayacaktır. Yani dediğim gibi sizlere elimden gelince her şeyi gösterdim. Tabii ki de video burada bitmiyor abi. Birkaç fotoğraf var elimizde. Hemen hızlıca o fotoğrafları inceleyelim ve yeni gelecek brainrotlar hakkında birkaç fikir sahibi olalım. Şimdi görün bakın, Steal A Brainrot'un yine leak sayfasına gittiğimizde burada birkaç fotoğraf var. Bildiğiniz üzere bir tane Lucky Block'tan çıkan pet vardı. Böyle televizyon topla oynuyordu. Bunun farklı bir hali geliyor. Şöyle hatta bir yakından inceleyelim. Görün bakın, böyle bir tane sinirli televizyon ve sinirli televizyon böyle ayağıyla kuru kafaya vuruyor. Bu büyük ihtimal abi yeni gelecek Lucky Block'tan çıkacak petler. Çünkü şöyle demişti oyun yapımcısı. Fuse'dan çıkacak gelen sadece bir tane pet var. O da abi Headless Horseman, yani Fuse'dan sadece bir tane pet eklenecek. Diğerleri ise Lucky Block eklenecek. Yani bu Brainrot'lar kesinlikle Lucky Block'tan çıkacak. Görün bakın, böyle bir tane televizyon. Zaten bu normalde Brainrot God Lucky Block'ta da vardı. Böyle aslında Lucky Block'tan çıkabilecek Brainrot'ları yeniden Lucky Block'a eklemişler gibi düşünebilirsiniz. Görün bakın, böyle bir tane televizyon ayağında iskelet kafası sektiriyor. Böyle biraz korkunç olmuş ve bence güzel bir Brainrot olmuş. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde sonraki yere geçelim çünkü sonraki yer harbiden çok iyi. Şimdi abi bak, sonrakine geçtiğimizde bakın, görün bakın, zaten ne olduğunu anlamışsınızdır. Bildiğiniz üzere Esok Sekolah da Lucky Block'tan çıkıyordu ve Lucky Block'da Esok Sekolah'ı eklemeleri bence çok mantıklı olmuş ve inanılmaz iyi bir model olmuş. Harbiden mükemmel bir model olmuş. Şöyle bir inceleyelim. Şöyle görün bakın, videosunu incelediğimizde harbiden çok güzel olmuş. Böyle bir tane Cadılar Bayramı Esok Sekolah böyle koşuyor vesaire. Harbiden inanılmaz güzel olmuş. Hatta şöyle videoyu yeniden başlayayım. Ben bunu çok beğendim ve bunu çıkarmak istiyorum. Tahminimce abi, bir dakika, şunu şurada bir durdurmak istiyorum. Şöyle bir yakından düz bir şekilde inceleyelim. Tahminimce abi bu Brainrot bence en nadirlerinden biri olacaktır. Böyle bakın, bir tane ev şeklinde Esok Sekolah. Bildiğiniz üzere zaten Esok Sekolah da Lucky Block'ta çok düşük şansla çıkıyordu. Hani bunu kolay çıkacağını düşünmüyorum. Bu Lucky Block'tan gelecek en yüksek şanslı Brainrot'lardan biri olacaktır. Böyle elinde bir tane abi şeker poşeti taşıyor, görün bakın, şeker toplamış. Böyle ev canavarı şeklinde bir Esok Sekolah ve bence harbiden çok güzel olmuş. Ama dediğim gibi bu bence en nadirlerinden biri olacaktır. Zaten güncelleme videosunda bunları çıkartmaya çalışacağız. O yüzden abi dediğim gibi güncelleme yayınına gelmeyi unutmayın. Hemen abi şöyle sonraki Brainrot'umuza geçelim. Sonraki Brainrot'umuz harbiden bu da çok tatlı olmuş ve ben bunu bayağı beğendim. Bildiğiniz üzere oyunda Los Kombinasyon vardı. Los Kombinasyon'un hatta ne gelmişti? La Spooky Grande gelmişti. O da ona çok benziyordu. Bunun farklı bir hali geldi gibi düşünebilirsiniz. Görün bakın, böyle hemen bir yakından inceleyelim. Zaten La Spooky Grande vardı abi. Onun Los Kombinasyon'un Cadılar Bayramı hali geldiği gibi düşünebilirsiniz. Hani bildiğiniz üzere normalde La Grande ve Los Kombinasyon vardı. İkisinde Cadılar Bayramı hali geliyor ve bu da Los Kombinasyon geliyor bakın, Cadılar Bayramı hali. Böyle Lirilerle ve Boneca Ambalabu'yu böyle bal kabağına çevirmişler. Yanında böyle vampir tung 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 sahurlar var ve bir tane daha bir zombi Frankenstein Tralalita Tralala var. Bence gayet güzel olmuş burada. Harbiden çok güzel olmuş.
Ben bu Brainrot'u inanılmaz beğendim ve çok tatlı olmuş. Harbiden bayağı bir beğendim. Böyle arkada pelerini vesaire var. Bu da büyük ihtimalle Lucky Block'tan çıkacak bir Brainrot olacaktır. Çünkü dediğim gibi Fuse'dan çıkabilecek tek bir Brainrot var. O da abi Headless Horseman ve oyunun en güçlü Brainrot'larından biri olacak. Eğer Headless Horseman'ı almak istiyorsanız abi elinizi çabuk tutun. Şimdiden hazırlıklara başlayın çünkü çok güçlü bir Brainrot geliyor. Hazırlıklı olun derim. Yani görün bakın paylaşılan leakler bu kadardı ama dediğim gibi Brainrot'ların büyük kısmı zaten oylamalardan geliyor. Hemen abi şöyle oylamalara gidelim ve bakalım oradan abi hangi Brainrot'ların geleceğini bir tahmin edelim. Şimdi abi bak en son kaldığımız oylama buydu. 7 tane yeni oylama gelmiş. Hızlı bir şekilde abi oylamaları incelemeye başlayalım. Şimdi abi bak görün bakın birinci de abi bir tane cadı şapkası giymiş bir tane kuğu var. Bence bu çok basit. Hani çok güzel bir şey değil. Ya bence bunu eklememişlerdir umarım. Çok da güzel değil. İkinciye geçtiğimizde abi bakın bir tane tilki yarasa şeklinde bir tane yarasa var. Ve bu yarasa tilkinin elinde bir tane mızrak var. Bak bu harbiden havalı ve dördüncünün elinde de bu mızrak var. Bu mızrağın olayını bilmiyorum ama üçüncü harbiden çok havalı. Bir üzere kaslı goril vardı. Gorilla Watermandrillo vardı. Onun farklı bir hali gibi düşünebilirsiniz. Yani Halloween hali gibi düşünebilirsiniz. Ve bence bu çok güzel olmuş ve bence büyük ihtimal bunu eklemişlerdir. Şöyle dördüncüye geldiğimizde abi bir tane gergedan var. Böyle elinde bir tane mızraklı gergedan. Bu da harbiden bayağı güzel olmuş bu arada. Hani Cadılar Bayramı atı gibi düşünebilirsiniz ama gergedan hali. Bu da güzel olmuş. Elinde bir tane mızrak vesaire var. Saldırıya hazırlanıyor. Ama bence buradaki goril inanılmaz havalı durmuş. Ve ben de gorilleri severim abi. O yüzden üçüncüyü benim favori tercihim olmuş. Şöyle bir dakika bak. Biz normalde oylamalarda kimin kazandığına bakamıyorduk ama şu anda gör bakın bakabiliyoruz. Benim dediğim goril Brainrot'u kazanmış. %39'da fark atmış diğerlerine. Yani büyük ihtimal goril Brainrot'u oyuna eklenecek. Artık böyle kazananları da göstereceğim ki hangilerinin geleceğini daha detaylıca anlayalım. Hemen abi şöyle şuna da geçelim. Şimdi bak öncekinde galiba kaz vardı, bu sefer de pelikan gelmiş ve pelikan mesela cadı şapkası giyiyor. Yani çok basit bir şey bence. Bence bu da gelmeli. İkinciye geldiğimizde ise abi bir tane tembel hayvan var ve tembel hayvan büyü yapıyor. Yani cadı ve üstü kızılderili şapkası falan var. Bir garip bir koala olmuş. Üçüncüye geldiğimizde çok güzel bir tane yaban domuzu var. Önceki gorile bayağı benziyor bu arada. Yani aynı temalı. Sadece hayvanı balkabağına çevirmişler. Dördüncüye de geldiğimizde bir tane balkabağı çalmış sincap var. Bildiğiniz üzere sincap normalde fındık çalar. Bunlar da balkabağı çalıyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir tane vampir şeklinde bir sincap. Bence burada yine üçüncü kazanmıştır. Şöyle hatta kimin kazandığına bir bakalım. Şöyle bak yeniden oylamaya girdiğimizde bakın %30'da üçüncü kazanmış. Bu arada dördüncü bayağı yakınlaşmış. O da %27. Ama dediğim gibi üçüncü kazanmış ve büyük ihtimal oyuna üçüncü eklenecek. Sonraki oylamamıza geçtiğimizde görün bakın birinci Brainrot gerçekten bayağı havalı duruyor. Böyle balkabağı kedi. Şöyle bir tane kedi Brainrot'u var görün bakın balkabağı şeklinde ve artık balkabağı Brainrot'lardan bıktım yani. Hepsi aynı oluyor. Artık balkabağı Brainrot'u ben oyunda görmek istemiyorum. İkinciye geldiğimizde abi bir tane vampir şeklinde bir tane kirpi var ve bayağı tatlı böyle. Gerçekten bunu bayağı beğendim. Vampir havasını bayağı bir taşımış ama yani bence birinci daha güzel buradan. Benim en sevdiğim bu arada dördüncü. Dördüncü zaten görüyorsunuz. Üçüncüye geldiğimizde bir tane kuru kafalı baykuş. Bu da bayağı güzel bu arada. Hepsini gerçekten çok güzel yapmışlar. Hani Miyav'la benziyor biraz. Miyav'ın aynısı yapıp mesela daha güçsüz bir halini getirebilirler. Böyle Cadılar Bayramı temalı. Bence böyle bazı Brainrot'ların işte yeniden yapılmış halini getirmeleri çok mantıklı olur. Hem de yeni Brainrot yapmakla uğraşmazlar. Bunun sayesinde güncellemeler daha hızlı gelir. Daha fazla Brainrot getirirler. Bence böyle daha mantıklı olur. Dördüncüye geldiğimizde tam bize anlatan Brainrot bence. Kurtların Türklerle bir alakası var diye hatırlıyorum. Burada da abi elinde kılıç tutan bir tane zırhlı kurt var ve bayağı havalı duruyor. Umarım bu seçilmiştir. Şöyle kimin seçildiğine bir bakalım. Şöyle bakın gördüğünüz gibi yine abi bal kabağını seçmişler. Bu arada bak kurt bayağı yaklaşmış ha. Kurt 34.4'te kalmış. Birinci ise görün bakın buradaki bal kabağı kedi olmuş. Hatta onu da bir göstereyim.
Şuradaki abi sol üstteki kedi olmuş gördüğünüz gibi, maalesef bu kedi seçilmiş ve artık oyuna herhalde 3 tane yeni balkabağı brainrotu geliyor. Hemen abi şöyle sonraki oylamamıza geçelim. Sonraki oylamaya geçtiğimizde çok güzel brainrotlar var. Bak buradaki birinciyi mesela çok beğendim. Porselen şeklinde bir tane aslan. Baya güzel olmuş ama porselenin Cadılar Bayramı ile alakasını anlayamadım. Böyle fincan mı bu? Ne bu? Sürahi galiba. Öyle bir şey işte. Bunun şeklinde bir tane aslan ama Cadılar Bayramı ile alakasını anlayamadım dediği gibi. İkinciye geçtiğimizde abi bir tane şef ahtapot var ve dediğim gibi ben bunun Cadılar Bayramı ile alakasını yine anlayamadım. Hani bu aşçının Cadılar Bayramı ile alakasını ben onu çözemedim. Hani bunun Cadılar Bayramı ile alakası yok. Üçüncüye geldiğimizde abi bakın bir tane karga var. Karganın arkasında bir tane zehirli ok var ve karga lamba şeklinde. Yani bak bu da güzel ama Cadılar Bayramı ile alakasını ben yine çözemedim. Dördüncü tam bir Cadılar Bayramı ile alakalı bir brainrot. Bildiğiniz üzere Semi Spider'ini vardı abi. Semi Spider'inin abi bildiğin cadı örümcek gibi düşünebilirsiniz. Bence bu harbiden bayağı güzel olmuş. Şöyle bakayım kim kazanmış. Şöyle görün bakın, kazanan aslan olmuş. Yani bu porselen aslan yeni Lucky Block'tan çıkacak brainrotlardan biri olacak büyük ihtimalle. Çünkü 7 tane oylama yapmışlar. Brainrotların 3 tanesini gösterdik. Yani buradan yani illa 5 tanesi oyuna eklenecek ve bu aslan oyuna eklenecek brainrotlardan biri olabilir. Hemen abi şöyle sonraki oylamamıza geçelim. Sonraki oylamamıza geçtiğimizde bak buradaki brainrotlar harbiden çok tatlı. Hatta bak birinci inanılmaz havalı. Bir tane abi motor şeklinde at ve bu harbiden çok güzel. Diğerleri de çok güzel ya. Bence bunların hepsini eklesinler. Hepsini çok güzel yapmışlar. Bir tane abi bak böyle zehirli at gibi bir şey. Zehir mi böyle yeşil şeyleri var. Ve benim de karakterim yeşil olduğu için ben bu brainrotu bayağı beğendim. Umarım bu motoru seçmişlerdir. Ben buna oy vereceğim. İkinciye geçtiğimizde bakın bir tane balkabağı şeklinde koala var. Hani genelde balkabağı brainrotlarını hep seçiyorlar. Büyük ihtimal bu koalayı seçmişlerdi yeniden ama umarım koala seçilmemiştir. Çünkü artık balkabağı brainrotu görmek istemiyorum. Üçüncüye geldiğimizde abi bir tane Cadılar Bayramı şekeri şeklinde rakun. Yani bu en azından balkabağı değil. Farklı olmuş ama birinci her türlü daha iyi. Dördüncüye geldiğimizde abi bir tane yün şeklinde bir koyun. Yün değil de bu yün yumağı şeklinde bir koyun. Ama bence her türlü at daha iyi. Mesela koyunla abi Cadılar Bayramı'nın bir alakası yok. Hadi bak. Hadi bak 2 ile 3 alakalı. Ama bunların tarzında çok fazla brainrot geldi. O yüzden benim tercihim birinci. Şöyle abi oylamaya geldiğimizde abi birinci fark atmış bu arada. Birinci harbiden çok iyi fark atmış. %64 ile şu anda birinci. Büyük ihtimal bu birinci brainrot oyuna eklenecek. Harbiden çok havalı ve umarım bunu güçlü yaparlar. Hani güçsüz yapmasınlar. En nadir bence bu olmalı ve umarım ben bu brainrot'u alabilirim. Sonra abi son oylamamıza kaldık. Hemen son oylamamızda inceleyelim. Son oylamamıza geldiğimizde abi bir tane kaza şekli bir tane kurbağa var. Yani güzel de yani aslında olabilir bu arada. Hani diğerlerine bakarsak üçüncü çok dikkatimi çekti. Birinci yani beğendim ama beğenemedim. Çünkü fikir çok basit. İkinciye geldiğimizde bir tane elma şeklinde yarasa ve bu ne? Şey galiba. Aha neydi bu? Elma tırtılı, tırtıl değil. Neydi ya? Kitap kurdu. Aynen kurt kurt. Elma kurdu gör bakın ama yarasa şeklinde, hatta bakın elmadan böyle kafası çıkıyor ama ben bunu çok beğenemedim çünkü Cadılar Bayramı'yla çok alakası olmamış. Üçüncüye geldiğimizde abi bir tane Cadılar Bayramı şekeri şeklinde bir fare ve bence bu güzel olmuş çünkü bu şeker şeklinde bir tane brainrot eklenmemişti diye hatırlıyorum. Bence böyle bir şey gelse harbiden güzel olabilir. Dördüncüye geldiğimizde abi bir tane kitap şeklinde bir tane örümcek var. Zaten abi örümcek seçilmişti galiba doğru hatırlıyorsam. Bence buna hiç gerek yok, benim tercihim burada üçüncü. Hemen abi şöyle bakalım kim kazanmış. Şöyle abi bir dakika, oylama devam ediyor bu arada, bir dakika. Üçüncüye oy vereceğim, tamam mı? Üçüncüye oya bastım. Abi dördüncü %38'de nasıl birinci ya? Ya çok kötü abi, bunun nesi birinci ya? Bu kim seçmiş ya? Ben üçüncü oy verdim. Siz de gidin üçüncü oy verin bari üçüncü kazansın ya. Böyle iş mi olur abi?
Evet ve görün bakın, yeni güncellemede gelecek neredeyse her şeyi tanıttım sizlere. Oylamaları vesaire tanıttım, her şeyi tanıttım. Yeni gelecek brainrotlar var, yeni Lucky Block brainrotları var, yeni OP Headless Horseman brainrotu var. Her şeyi sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi abi güncellemeye nasıl hazırlanabiliriz? Yani bildiğiniz üzere her güncellemeye hazırlanıyoruz biz. Peki biz nasıl hazırlanıyoruz? Hemen ondan da bahsedeyim. Şimdi abi ilk olarak oyuna yeni bir tane Lucky Block gelecek. Eğer bu Lucky Block'tan daha fazla almak istiyorsanız abi, eğer birden fazla VIP server'ınız varsa birden fazla VIP server'a girin abi ve oradan Lucky Block spawn olduğu an 10 hesaptan vesaire açın. Yani tek yapacağınız şey bu. Eğer iyi petler istiyorsanız yani birden fazla yan hesaptan girmek en mantıklısı. Bir daha bildiğiniz üzere her event yaptığımız bir şey var. Ortada gelen petleri döndürüyoruz. Şöyle abi iki arkadaş seçin kendinize. İki arkadaş petleri ortada döndürmek için. Belirleyin onu ve belirledikten sonra abi buraya yan hesapları sokun. Yan hesaplarınızı soktuktan sonra bak buraların boş kalması lazım ve buralar boş kaldığı zaman abi mesela bu köşe boş kaldı. Diğer arkadaşınız girsin. Bu köşe boş kaldı. Diğer arkadaşınız girsin. Bunları yaptıktan sonra abi köşe taklidini yapmış olacaksınız. Yani bildiğiniz üzere köşeden döndürdüğünüz zaman daha fazla efekt denk gelebiliyor. O yüzden köşeden döndürmek daha mantıklı. Hatta daha da az para harcıyorsunuz. Yani dediğim gibi Lucky Block'ları vesaire isterseniz döndürebilirsiniz. Size kalmış. Ama bence abi birden fazla VIP server'ınız varsa birden fazla VIP server'a girmek daha mantıklı. Bir de abi dediğim gibi her güncellemeden önce fuse yapmaya çalışın. Güncelleme vakti fuse yapıyorsunuz bu arada. Bildiğiniz üzere güncelleme vakti fuse'ları geçiyor. O yüzden elinizden gelecek fuse yapmaya çalışın ve eğer yeni gelen Brainrot Headless Horseman istiyorsanız abi çok yüksek indeksli Brainrotlar toplamaya çalışın. Yani benim tahminimce eğer spagetti tuvaleti koyarsanız kesin çıkar. Hani %100 çıkar. %100 ihtimali var. Hani %100 çıkar derken %100 fuse'da gözüküyor ama çıkma ihtimali %3 olur. Yani Miateteri bisikletleri de belki gözükmeyebilir ama Eviledon'da vesaire gözükür diye tahmin ediyorum. Yani eğer bu yeni gelen Brainrot'u istiyorsanız abi Eviledon vesaire bunları hazırlayın ve güncelleme vakti Fuse geldiği an Fuse şansı ile birlikte bunu basın. Fuse şansı olmadan basmayın çünkü Fuse şansı bildiğiniz üzere sizin daha güçlü Brainrotlar çıkarmanızı arttırıyor. Yani daha yüksek ihtimalle daha güçlü Brainrotlar çıkarıyorsunuz. O yüzden abi Fuse şansı olduğu zaman basmaya çalışın. Biz de zaten dediğim gibi güncellemede yayında olacağız ve bunların aynısını yapacağız. O yüzden abi güncelleme önce bir sürü Fuse hazırlayın. Hatta Fuse petlerini hazırlayın. Hatta bak bir dakika, ben bir şey unuttum. Bildiğiniz üzere geçen eventte abi Salı takosunda bazı petler eksik kalmıştı. 175k pet eksik kalmıştı abi. O da geri geliyor. O da geri geldiği için abi şu anda yapacağınız en mantıklı şey, gidin abi bir sürü kendinize Mariachi Corazoni, Los Nomaya Hotspot, bir de Lucky Block'tan yeni bir tane pet gelmişti. Bir dakika, indeksimde vardır. Hemen oradan bir göstereyim abi şöyle. Aha da bak şurada gibi Burrito hırsızı. Burrito hırsızı petini alın. Los Nomayo Spot, bir de Mariachi Corazoni. Bunları elinizden gelince toplamaya çalışın güncellemeden önce. Çünkü bildiğiniz üzere bu craft'ı geri getirecek ve bu craft'ı geri getirdiği an abi eğer fazla yapmak istiyorsanız abi kesinlikle hazırlıklı olun. Mariachi Corazoni, Los Nomayo Spot, bir de abi o Burrito petini şu anda toplamaya çalışın. Güncelleme geldiği an o kamyon geri gelecektir ve o kamyon abi bütün brainrotları koyup elinizden gelince yapıp ortada döndürüp güçlü brainrotlar elde edebilirsiniz. Çünkü o brainrot'un gücü az değil yani 25 milyon. Neredeyse Miatere Bisikleteri ile aynı güçte. O yüzden güzel bir brainrot. Eğer dediğim gibi Mariachi Corazoni'niz vesaire varsa yapmaya çalışın ama eğer yoksa abi yine bulmaya çalışın. Ama çok da güçlü bir brainrot değil. Yani kaçırsanız da öyle çok ahım şahım bir brainrot değil. Ama dediğim gibi nadir bir brainrot. Çünkü oyunda sadece 250 bin tane olacak. Nadir bir brainrot olacak. Yani Miatere ile Bisikleteri gücü neredeyse aynı ama büyük ihtimal Miatere Bisikleteri'den daha nadir olacaktır. O yüzden abi elinizden gelince bunu da yapmaya çalışın. Yani güncelleme için diyeceklerim büyük ihtimal bu kadar abi. Fuse yapın. Bu petleri hazırlayın. Yeni Fuse petlerini almaya çalışın. Bir de abi bir süre hesaptan girip Lucky Block açmaya çalışın. Sizler için güncellemede önereceklerim bu kadar. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.